Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Ee, bir videomuza da hoş geldiniz arkadaşlar.
Oshiroi on point.
Arkadaşlar bu videomuzda Nulls Brawl oynuyoruz arkadaşlar. Nulls Brawl'ı size öğretiyorum. Bu videoya ba- çok bakarsanız videonun yap e, Nulls Brawl nasıl yapılır onu da gösteriyorum. Yüklenir nasıl. Bakın Hyper'ın çok güzel. Bakın bütün kostümler var. İsterseniz size e, bu videoya like on like gelirse yaparım. Çok like istemiyorum arkadaşlar. Ben abone istiyorum arkadaşlar, abone. Lütfen abone olun. altmış iki abone olmuşsunuz arkadaşlar. Ben yetmiş abone demiştim. Ama neyse arkadaşlar, size yine de teşekkür ediyorum. Çok seviyorum sizi. Arkadaşlar biz bakın bu Kaze bizim Nulls Brawl'ımıza geldi.
May the wind soothe your soul.
Ultra efsane verilmiş. Bunu oynuyoruz. Benim en sevdiğim Lily. Lily çok seviyorum ben. İşte bunu oynayalım, görelim nasıl. Arkadaşlar kulüpler yüz kişi oluyor. yüz kişiyle oynuyor, kulüp yapıyoruz. İsterseniz birazdan size gösterebilirim. Nasıl oluyor ama? Biraz arkadaşlar ben ezip kalabilirim de. Arkadaşlar bakın yüz. Benim kaç yıllık? iki bin yirmi dört. Ben kaç yıllık e, Brawl Stars oyuncusuyum. Sezon kupa. Ultra kupa. Ha, arkadaşlar. Şimdi mücevher. İyi. yirmi mücevher. üç elmas. üç. yüz kırk iki, yüz yetmiş sekiz, yüz on üç. Parlasana lan. Hem parla. Parla lan. Hem parla oğlum. Parlama. Parlasana ulan. Bakın Brawl Pass'imiz. Biraz eskide kalmış ama neyse. Size teze yüklenme eskide kalmıyor. Yeniliğe gidiyor. Ben yapmıyorum ki. Bak.
Mumya Frank zaten size var. Onun için ödül atacaksınız. O ne? Çok çok. Arkadaşlar ha, bir, e, size neler göstereyim. Arkadaşlar. Sade oynayalım ya. Son. Bakın. Sokak kamadası. Hadi. Pro mod aktif. Bu video biraz az olmasını istiyorum. Oynayalım. Gerizekalıya bakın bakın bakın. Puh. Bir. Bak bir. Lan öyle. O kadar çok vuruyor ki üstte gel, e, e, nida göster. Nida göster. Yeniden doğmasın. Um, seriye girelim ya. Gör nasıl. Oo, ölüyordum. Benim lan o. Arkadaşlar. Onun kaç yükü var, benim kaç yüküm var. Saymaz ya bu. Saymıyor. Kaç yüküm var benim? Bakın kırk canım beni hala öldüremez. Ama şimdi ikinci yer. Bakın arkadaşlar. Bir numaralı seksen beş kupa geldi. Bakın burada görseniz yetmiş bin kupam var. Ama biz görüyor altı yüz otuz beş. Bu nasıl bir şey ya? Bir kulübe girelim.
Arkadaşlar, oyunumuza devam edelim. Arkadaşlar oraya bakın. Bakın. Yani arkadaşlar benim de olmam yes. Tek. Arkadaşlar ne oynayalım? Ne seçelim? Lily seçelim ya. Dostum.
Come with me, one of you.
Bas. Arkadaşlar. Ki insan basmış hazır. Bassanıza. üç iki üç dört beş bir iki üç dört beş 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 altı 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 yedi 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 altı beş dört bir iki üç dört beş altı beş dört bir üç dört bir iki üç dört beş bir iki.
İki. Of arkadaşlar, ben olsun oyundan çıkıyorum. Oha. Oha oha. Tek oynayan yok mu ya? Tek oynayalım ya. Arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Arkadaşlar sağ olun. Benim annem çağırıyor, işlerim var. Arkadaşlar sağ olun. Bu videoya kaç like gelsin? otuz gelsin diye. Arkadaşlar sağ olun.